Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Washington'dayız, sabah saat sıfır beş kırk beş. Beyaz Saray'a iki blok uzaklıktayım. Nokta konulacak. Bu kesin ama nasıl? İlişkiler daha da gerilecek mi yoksa sürpriz adımlarla, yapılan jestlerle olanların üzerine bir sünger mi çekilecek? Çünkü Türkiye olmadan Orta Doğu'da, Avrasya'da ve Orta Asya'da olma şansları hiç yok. Bakacağız. Washington'da tıpkı Trump-Erdoğan görüşmesi gibi anlamlı ve kritik bir görüşme daha olacak yakında, bir Haziran'da. Rothschild ailesi Pentagon'un kalbinde bir dört Haziran'da bir araya geliyor. Tarihin en önemli Bilderberg toplantısı Virginia'daki Westfield Marriott Hotel'de yapılacak. Bu otelle Pentagon arasındaki mesafe sadece yirmi beş dakika. Rothschild ailesi Pentagon'da çalışan on kişiden sekizinin bu yoldan evine ve işine gittiğini düşünerek toplantıyı bu otele aldı. Çok net mesaj vermek istediğini, vereceğini göstermek için. Zaten hatırlarsanız Amerikalı dostum yakında Pentagon'da bombalar patlarsa sakın şaşırma demişti. Dün burada Pentagon'un yapmak istediklerini, planlarını aktardık. Şimdi de en büyük rakibi olan paranın hedeflerini sıralayalım. iki bin sekiz yılında da Bilderberg toplantısı yine Westfields Marriott Hotel'de yapılmıştı. Toplantıda hem Amerika'yı hem de dünyayı sarsan ekonomik krizin detayları görüşülmüştü. Amerika içinde aileyi çok güçlü kılan o toplantı yine Pentagon'a mesajdı. Haziran'daki toplantı da çok büyük önem taşıyor. Ailenin çok önemli üyeleri ve Westfields'a gelen elitler Pentagon'a karşı işbirliğini görüşecek. Pentagon'un özellikle yeni yol haritası bu toplantıdan sonra büyük bir sekteye uğrayacak. Paranın ve elitlerin atacağı adımlar askeri ve silahı sınırlandıracak. Hedef bu. Aile zaman zaman net mesaj verir. Bu en net mesajlarından biri olacak. Toplantıdaki kilit nokta Amerikan üslerinin bulunduğu ülkelerden gelecek olanlar. Bu isimler hedefin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ortaya koyacak. Liderlerin en yakın isimleri o toplantıda yer alacak. Bu da net. İyi izlemek gerekiyor. Pentagon Asya'da bile yeni NATO kurmak isterken aile başka planın peşinde. Rothschild ailesi iki bin yirmiye kadar Amerikan üslerini yarı yarıya kapattırmayı hedefliyor. Pentagon'un en güçlü tarafı olan üslere yapılacak bu operasyon Amerika'yı tamamen savunmasız bırakacak. Pentagon üste kaybederse sözü biter. Aksi olursa bir adım öne çıkar. Kavga giderek büyür, yayılır. Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan'daki Amerikan üsleri kapatıldı. Kazakistan ve Türkmenistan'daki Amerikan üsleri sınırlandırıldı. Aile öncelikli olarak Pentagon'u Orta Asya'dan atmaya başladı. Zaten büyük savaşı kazanmak için bunun yapılması şarttı. Pentagon'da bu operasyonun farkında. Obama'nın sekiz yıllık başkanlığı döneminde atılan bu adımlara engel olamadı. Çünkü kongrede aileye yakın cumhuriyetçiler ve demokratlarla birlikte bu kararlar alındı. Pentagon yıllardır Obama yönetiminden bir trilyon dolarlık bütçe istiyor.
Ancak Obama kontrollü bütçeye onay verdi. altı yüz milyar dolar civarındaki bütçe Pentagon'un gizli operasyon gücünü tamamen yok etti. Gözden kaçırılan nokta burasıydı. Obama Amerikan halkı için olumlu adımlar atmasa da özellikle finans dünyası için her adımı attı. Silahların azaltılması Pentagon bütçesinin hep sınırlı kalmasını sağladı. Ailenin Obama'dan öncelikli isteği de buydu. O da gereğini yaptı. Şimdi emekli. Trump tarihin en yüksek teknolojileriyle donatılmış amiral gemisi Gerald R. Ford'u hizmete soktuğu gün tarihteki en büyük savunma harcamaları artışını istiyorum dedi. Trump, Pentagon'a asla karşı olmayan biri. Onun Beyaz Saray'a girmesini sağlayan merkez de Pentagon. Bu net. Sapmalar gösterse de bu gerçek çıplak olarak ortada. Ancak Trump o açıklamasını da unuttu. Şimdi bütçenin sınırlı artışına karar kıldı. Aynı Obama döneminde olduğu gibi Pentagon'a kontrollü harcama yetkisi verildi. Trump dediği pek çok şeyi yapabilen bir başkan değil ama F B I başkanını ıslık çalarak kovacak kadar da öngörülemez biri. Trump'ın yakın çevresi başkan Amerika için son şans çok iyi götürüyor, sapmalarına bakmayın, hepsi en ince noktasına kadar hesap edilmiş hamleler diyor. Washington'a gelir gelmez kulağıma fısıldanan bu oldu. Takipteyiz. Bilderberg toplantısında Pentagon'un Orta Doğu, Afrika ve Asya'da yapabileceği hamleler de konuşulacak. Finans ile bu operasyonların engellenmesi için hazırlanan raporlar üst makamda karara bağlanacak. Bu kararları hayata geçirecek makamda sekiz kişiden oluşan masa. İçinde kimler var bilmiyorum ama dünyanın kaderini belirleyecek sekiz kişi. Bu kesin. Ailenin Pentagon'da görevlendirdiği en önemli kişi son dönemde David Petraeus'tu. Ordunun içindeki gücü tartışmasız çok yüksek olan ve Pentagon'un gizli operasyonlarını istihbarat ağı ile öğrenen Petraeus, üst makam toplantısının da merkezinde yer alacak. Yani geriye kaldı yedi kişi. Petraeus'u pek çok toplantıda görmek mümkün. İlişkisinin açığa çıkması nedeniyle C I A'den ayrılan ancak perde gerisinde DAEŞ'i kuran büyük oyuncu. Çünkü Petraeus Afrika'yı, Orta Doğu'yu ve Asya'yı Washington'ın sokakları kadar iyi biliyor. Bu nedenle o artı yedi kişi masada olacak. Trump Petraeus'u Dışişleri Bakanı olarak atayacaktı. Ancak aile Petraeus'un gizli görevdeki etkinliğini kullanmakta karar kıldı. Petraeus'un orduda kurduğu özel ekip önce C I A'de yanında yer aldı. Ardından şu anda gizli çalışmalarında özel dokunulmazlık yetkisiyle etrafını çevirdi. Büyük mücadele kaldığımız otele de Virginia'daki Westfield Marriott Otel'e de yirmi beş dakika uzaklıkta olan Pentagon'da yaşanacak. Buradaki kavganın sonucu Türkiye'nin de bölgenin de Avrupa'nın da İpek yolunun da geleceğini etkileyecek. Para ve silah anlaşamazsa gerginlik tavan yapacak. Bir iki adım önde olan para kazanırsa Amerika bir daha eskisi gibi olamayacak. Yok, Pentagon silahın gücüyle dengeyi bozmak için adım atarsa işler karışacak. Para olmadan onlarca ülkeyi silahla bir arada tutmak hiç kolay değil. Ama savaş zaten bu. Çok değil, iki üç haftaya kadar her şey belli olacak. Trump-Erdoğan görüşmesi de büyük işaret fişeği olacak. Erdoğan-Trump anlaşma olabilir.
Bilinmesi gereken birinci nokta. Erdoğan, Washington'a kavga etmeye gitmiyor. Trump da bir takım iç ve dış çevrelerin beklentisinin aksine son yıllarda çok yıpranmış Türk-Amerikan ilişkisini yeniden rayına oturtmanın telaşı içinde. Erdoğan, Amerikan yönetimine bir gerçeği çok iyi sergiledi. Türkiye'nin küresel diplomasi ve askeri dengelerde çoklu seçeneği vardır. Ama iş Orta Doğu olunca Amerika-İsrail ittifakının sırtlarını Türkiye'den başka bir güce yaslama olanağı yoktur. Karaçok ve Sincar'ın bombalanması Erdoğan'ın elini yükselten bir askeri hamleydi. Trump buna ziyaret öncesi o tartışılan kararnameyi imzalayarak cevap verdi. Tamam, iki lider şimdi eşit koşullarda masaya oturacak ama masada ikna edilmesi gereken tek isim var: Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'ın yapacağımız görüşme virgül değil nokta mesabesinde değerinde olacaktır sözü tarihi önemde. Amerika çok kötü sıkıştı. on beş Temmuz başarılı olsaydı Amerikalılar şu anda sınırlarımızda at koşturuyordu. Başaramadılar. Şimdi kendilerini Türkiye'nin kararlı ve güçlü duruşuyla Suriye'de ittifak kurdukları terör örgütü arasında sıkışmış görüyorlar. Amerikan tarihi açısından berbat bir durum. Erdoğan gibi deneyimli bir siyasetçinin bu durumu sonuna kadar çok iyi kullanacağını da biliyorlar. Bir avantajları var. Son iki yıldır Erdoğan'la yaptıkları ve hemen tamamı Washington açısından başarısızlıkla sonuçlanmış pazarlıkların tutanakları ellerinde. Hangi konularda hassas olduğunu biliyorlar. Ev ödevlerini iyi yaparlarsa bu ziyaret Türk-Amerikan ilişkisi açısından yeni bir milat olabilir. Aksi öngörülemeyecek ölçüde riskli bir dönemdir. Amerikalılar basit düşünür. Türk tarafının bilmesi gereken Amerikalıların odaklandıkları bir konuda basit düşündükleri, sonuç alıcı hamleye odaklandıklarıdır. Son kırk yılda başlarına açtıkları belaların da tamamında bu yapıları yatar. Zbigniew Brzezinski, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki Sovyet işgalinden sonra Afganistan'da Selefi grupları kullanmaya başladığında bu strateji ileride Amerika'nın başına radikal İslam hareketi sorunu çıkarmaz mı sorusunu, şimdi birinci görevimiz Sovyetleri Afganistan'dan çıkarmak, söylediğiniz riske sonra bakarız diye cevaplamıştı. on bir Eylül saldırısı ve bugünün DAEŞ meselesi bu düşünce sisteminin ürünüdür. Bugün de eğitip donattıkları yaklaşık elli bin kişilik bir yerel askeri güçle Y P G ve Arap müttefikleri Rakka'yı almaya odaklanmış durumdalar. Devamında çıkacak sorunları sonra hallederiz mantığıyla yürüyorlar. Fırat'ın doğusu ve Sincar. Trump'ın Erdoğan'a söyleyeceği cümle bugünden belli. Bizim Y P G ile yakın çalışmamız aynı zamanda onları kontrol etmemizi de sağlıyor. Bu Türkiye'nin sınır güvenliği ve P K K ile mücadelesi açısından önemlidir. Kulağa hoş gelen bir laf ama arkası doldurulmadan ve somut adımlar atılmadan Erdoğan açısından laftan ibarettir. Erdoğan, Rakka operasyonu başlamadan Münbiç'in Y P G tarafından boşaltılması, bu unsurların Fırat'ın doğusuna çekilmesi ve bölgenin nüfus yapısının yeniden yerli yerine oturtulmasını görmeden bu lafı ciddiye bile almaz. Bu adım aynı zamanda Rakka için verilen DAEŞ temizlendikten sonra gerçek sahibi Araplara devredilecek cümlesinin de garantisi olarak kabul edilecektir.
Benzer durum Tel Rifat ve Tel Abyad için de geçerlidir. Erdoğan, P Y D'nin Fırat'ın en doğusuna çekilme garantisi almadan ve bunun uygulanmasını görmeden bir gece ansızın gelebiliriz stratejisinden asla geri adım atmaz. Trump'ın elindeki önemli kozlardan biri de Sincar. Amerikan yönetimi P K K'nın İran desteğinde bu bölgeye yerleşmesinden rahatsız. Bölge aynı zamanda İran'dan gelen silahların Suriye'ye intikalini sağlıyor. Erdoğan'ın Sincar'ın Amerika kontrolündeki Kürt Peşmerge Irak güvenlik güçleri eliyle temizlenmesini görmesi yüksek ihtimaldir. Trump bunu hemen yapar. Sınır boyumuzdaki sözde kantonların birleşmesinin tarihin rafına kaldırıldığı, Sincar'ın temizlendiği bir ortamda Trump'ın tek isteği Rakka işi bitene kadar sabırlı ol yönünde olacaktır. Teröristlere verdikleri askeri malzemenin envanterini de kendilerinden almamız doğaldır. İleride hangi malzemeyi envanterimize katacağız, hangilerini oldukları yerde imha edeceğiz bilmemiz gerekiyor. Eğer Amerikan yönetimi yukarıda ana zeminini kısaca çizdiğim akılcı bir politikayla Erdoğan'ın karşısına çıkarsa, anlaşma yüksek ihtimaldir. Güven ortamını pekiştirecek adımsa FETÖ elebaşının Amerika'da tutuklanarak yargı sürecinin başlamasıdır. Dünyayı kuş bakışı izleyerek bir uçtan bir uca kat ettik ve pazartesi akşam üzeri Amerika'nın başkenti Washington D C'ye vardık. Yorgunluk büyük, öte yandan bu ziyaretin önemi ve heyecanı hepimizi dipdiri ayakta tutuyor. Amerikan başkanları ile görüşmeler hep önemli olmuştur ama bu seferkinin ayrı bir ehemmiyetinin olduğu açık. Orta Doğu kaynıyor, yanı başımızdaki harita yeniden şekilleniyor, yalnızca Orta Doğu değil Amerika'nın içi de kaynıyor. Sıra dışı ve çok tartışmalı bir başkan Trump. Amerikan siyasetini iyi bilenler devletle başkanın arasının hiç bu kadar açılmadığını söylüyorlar. Dolayısıyla Amerika Y P G'ye silah yardımı yapacağını ilan etti ancak Trump bu kararın neresinde? Görüşmenin iki ana ekseni var. İlki ve tabii ki en büyüğü Y P G ve Suriye. Açıklamalara bakacak olursak Trump Türkiye gibi bir müttefiki elbette kaybetmek istemiyor. Y P G politikasından yüz seksen derece dönmesi beklenmiyordu zaten. Ancak Türkiye'ye yönelik tehdit oluşmaması konusunda garanti vereceği, silahların P K K'nın eline geçmemesi için bir envanter tutmak, Rakka operasyonu bittikten sonra o envantere göre toplamak ve bunu Ankara'yla paylaşmak gibi öneriler getirebileceği konuşuluyordu. Nitekim iki liderin toplantıdan sonra yaptıkları açıklamalar, Amerika'nın Y P G konusunda temel bir politika değişikliğine gitmek niyetinde olmadığı ancak Türkiye'ye yönelik herhangi bir tehdide karşı da garanti verdiğini gösteriyor. İkinci başlıksa Fethullah Gülen ve Gülenistlere yönelik tutum. Orada değişimin daha fazla olması beklentisi vardı. Washington'da kimse bugün yarın Fethullah Gülen'in iade edileceğini beklemiyor. Trump zaten tartışmalı bir figür. Yargı kararını beklemeden böyle bir şey yapıp yeni bir tartışma açmaz. Ancak iyi niyetini gösteren adım atmış olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklama Amerika'nın Türkiye'ye yönelik farklı terör örgütlerinden kaynaklanan tehdide karşı hassasiyeti üzerinde duruyordu.
Şu sıralar Amerika'nın bir numaralı konusu F B I direktörünün kim olacağı. Trump adayları gözden geçiriyor. İsmi geçenler arasında Teksas Senatörü John Cornyn de var. Cornyn Trump'a çok yakın bir isim. Şayet o gelirse F B I Gülen'e yönelik evinde gözaltı gibi bir karar çıkarabilir. Amerika'nın bu konudaki iyi niyetini gösterebilir. Dolayısıyla görüşmede Trump Y P G başlığını FETÖ konusunda atacağı adımlar ve göstereceği hassasiyetle dengelemiş olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin bölgede ve başta Suriye'de oynayabileceği rolü anlattı ve Trump'ı P K K ve Y P G gibi terör örgütleriyle e, yan yana gelmenin Amerika açısından vahametine ikna etmeye çalıştı. Trump ise Türkiye'ye güvenlik garantisi vererek Suriye'de bir sonuca gitmenin bölge açısından önemini vurguladı. Kısacası Türkiye bir süredir Batı'dan uzaklaşmakla, Amerika ile ters düşmekle itham ediliyordu. Bu görüşme böyle bir eksen değişikliğinin söz konusu olmadığını, Türkiye'nin Amerika ile müttefiklik ilişkisine ve NATO'nun önemli bir parçası olmaya özel bir önem vermeye devam ettiğini gösteriyor. Amerika ise Türkiye'nin bölgedeki ağırlığı ve rolünün Orta Doğu'nun geleceği açısından kaybedilmeyecek kadar büyük olduğunu ısrarla vurgulamak istiyor. Türkiye günlerdir nefesini tutmuş Erdoğan'la Trump arasında gerçekleşecek zirveyi bekliyordu. İki lider arasındaki görüşmenin bu kadar önemli hale gelmesinin sebebi Türkiye için stratejik ortak olan Amerika'ya ilişkilerin bir dönüm noktasına gelip çatması. Washington'ın Türkiye'nin düşman olarak algıladığı FETÖ ve P K K'ya açıktan verdiği destek Ankara'nın kırmızı çizgilerinin ihlali anlamına geliyor. Ankara, milli güvenliğini tehdit eden P K K ve FETÖ'ye sunulan Amerikan desteğini istese de görmezden gelemezdi. Nitekim bu yüzden de Amerika-Türkiye ilişkileri hızla bir soğuk savaş haline almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'la yapacağı görüşmeden umutluydu. Washington seyahati öncesi düzenlediği basın toplantısında Amerika'nın bir geçiş dönemini yaşadığına dikkat çeken Erdoğan, Trump'la yapacağı görüşmede iki ülke arasında yaşanan sorunların giderileceğini umduğunu söyledi. Nihayet iki lider dün Beyaz Saray'da planlanan saatte yan yana geldi. Erdoğan ve Trump yirmi beş dakikalık baş başa süren görüşmeden sonra basın mensuplarının karşısına geçti. Donald Trump, Türkiye'nin son yıllarda maruz kaldığı terör saldırılarını dile getirerek kurbanların yakınlarına taziyelerini bildirdi. İki ülke arasındaki tarihi bağlara değindikten sonra ilişkilerin bundan böyle daha iyiye doğru ilerleyeceğini vurguladı. Trump'ın P K K ve DAEŞ'e karşı Türkiye'yi desteklemeye devam edeceklerini söylemesi ise ilginçti. Trump'ın P Y D Y P G'den bahsetmemesi dikkatlerden kaçmadı. Zira P Y D Y P G iki ülke arasındaki kriz noktalarından birini oluşturuyor. Amerikan başkanının kriz konusu P Y D'nin adını anmaması P K K ile mücadelede senin yanındayım ama P Y D konusunda ayrı düşünmeye ve hareket etmeye devam edeceğim biçiminde yorumlandı. Trump'ın basın toplantısındaki açıklamaları heyetler arası görüşmelerde Amerika'nın P K K ayrı P Y D ayrı tezini işleyeceğini gösteriyordu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ise P Y D, Y P G ve FETÖ konusunda çok net mesajlar verdi. Terör örgütlerinin bölgenin geleceğinde yeri olmadığını belirten Erdoğan şunları söyledi.
Özellikle Y P G P Y D terör örgütünün hangi ülke tarafından olursa olsun muhatap olarak alınması bu konuda küresel düzeyde varılan mutabakata kesinlikle uygun değildir. Heyetler arası müzakerelere geçmeden önce verilen mesajlara bakıldığında iki liderin bölgesel konular başta olmak üzere P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ konusunda sıkı pazarlık içinde olacağı anlaşılıyor. Ankara beklentilerinin ne kadarını elde edebilir bilinmez. Fakat Beyaz Saray'da dün verilen fotoğraf Türkiye'nin Amerika ile eşit seviyede durduğunu göstermeye yetti. Bu tablo eski Türkiye'nin geride kaldığını net bir şekilde gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika ziyaretini Menderes'in bin dokuz yüz elli dokuzdaki ziyaretiyle bir tutanlara da son bir hatırlatma. Erdoğan darbeyi bastırdıktan sonra Amerika'ya gitti. Menderes gibi darbeden önce değil.